Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ranch Simülatör'ün on üçüncü bölümüyle beraber karşınızdayız ve bugün yanımızda yine Hamza var. Hoş geldin Hamza.
Hoş bulduk abi.
Evet arkadaşlar, bu bölümde çok güzel şeyler yapacağız. Bayağı iyi şeyler yapacağız hem de. Şimdi gördüğünüz gibi değirmenlerimizi koyduk buraya. Ambarla değirmeni, değil mi Hamza?
Evet, onları en son yapacak.
Şimdi ben bütün malzemelerini aldım. Artık üstüne bir de iki bin yedi yüz lirada bir paramız kaldı. iki bin yedi yüz dolar. Burada malzemeleri duruyor. Hamza neredesin sen ya? Şimdi
Ben evi ambarın oralardayım. Hayvanlara bakıyorum.
videonun sesini, ay, oyunun sesini biraz kısalım. Şu şekilde. Şimdi hemen arkadaşlar oraya doğru gidelim. Sen de gel de seninle görmüş ol yani olmuş. Oradan geçemeyiz, imkanı yok. Çıkmamız lazım. Şöyle şuradan dönerek gideceğiz. Oğlum bunun altında yumurta şeyine takıldık bak.
Aldım aldım.
Dondum şu anda. Oo. Oh.
Ne oldu abi?
Dondu şu anda.
Oyun mu dondu?
Hmm.
Bak her videoya başladığımızda böyle oluyor var ya, ben
İnşallah gelir.
acayip fazla sinirleniyorum.
Geldi geldi. Sakin gel.
Şu da var ya.
Sakin geldi sakin. Çok bağırıyorsun.
Kim?
Sen.
Ben mi?
Bağırma oğlum. Acayip fazla sesin çıkıyor videoda.
Kabir kardeşim.
Cılız, sesin cılız çıkıyor bir de izlenmeyecek yani.
E.
Allah Allah. Şimdi buraya gelip şunları bir koymamız lazım artık. Yani. Şurada elli var. Attık bir yere gitti. Şurada bir elli daha var. Bunu da buraya. Bunu buraya. Şurada iki, üç. Bu ne oğlum ha? İkiler, üçler. Yapma yapma yeter daha.
Alo.
Ah.
Beni oyundan attı.
Şuraya niye attı sen oyunu?
Bilmiyorum, hareket edemedim.
<clears throat> Neyse bir şey olmaz. Şimdi girersin tekrardan. Şu ventoları mentoları şöyle koyalım. Şöyle hepsini aşağı indirelim. Hızlı şey yapalım. İnşallah buna yeter, yetiyordur yani. Yetmesi lazım. Yüzde, yüzde yüz yetmesi gerekiyor.
İnşallah.
Çünkü bayağı bir metal var yani.
Onlar onlar da burada var. Şuraya baksana, metal dünyası. Arkadaşlar var burada bayağı bir para da yatıyor yani. Şu elli taneyi de şuraya koyacağız. Burayı bitirdik. Bu hazırlandı. De benim anlamadım Hamza şimdi. Tüm çanakları doldu dedim. Bu neredeki çanakları doldurdu? Çok saçma bir şey var yani şu an. Adam böyle yapıyordu, biz de öyle yaptık. Ana şaka maka Hamza suyu beleş doldurdu bu.
Alo.
Hamza suyu beleş doldurdu lan. Bütün suları doldurdu bir basmamla.
Yemin et.
Vallahi müthiş bir şey bu şu anda. Dur, bu paralı yemler paralı muhtemelen de.
Yemleri doldurdu mu?
Yemleri de yapıyorum şimdi. ellilik nerede ya şu? Heh. yüz beş bir de onluk koy şuraya. Bir onluk daha gerekiyor. Bir ikilik mikilik de olur ya. Şu ikiliyi de koysak. Aynen tam ikilik bu da oldu. Bu iki yüz dolar istiyor işte. Basıyoruz R'ye. Bakalım dolmuş mu? Ama çok güzel bir şey.
Abi bak buraya iki yüz.
Bak yine başladım bağırmaya.
Abi ben bağırmıyorum ki.
Bir dakika senin sesini bir şuradan kısalım ya. Ya dur dur. Ben kulaklıktan kısayım. Niye zorlaştırdık ya? Ah, şimdi konuş bakayım.
Alo.
Ha bak böyle daha güzel. Şimdi iki yüz dolar istiyor. Ben verdim iki yüz dolar. Şimdi sen de verme, uğraştırma bizi. Ama bak bunlar dolmamış ama. Buradakiler dolmuyor. Dolmuyor. Sadece orası doluyor. Bunlar da dolmuyor. Bu taraftakiler doluyor Hamza mesela bak. Allah Allah. Sadece içerideki mi doluyor abi buradaki? E Hamza burada hiçbir yer dolmamış oğlum.
Nasıl?
Doldur dedik, hiçbir yer dolmamış şaka maka. Ne saçma bir şey oldu bu ya. Suları doldurdu ama. Bu nereden nereye doldurdu acaba, ben anlamadım. Yemliğe yem doldur. R'ye bas. E tüm yalakları doldur. E ben tüm yalakları mı doldurduk? Ne yaptık hani? on dolar diyor. Bak bir daha bastım. Şimdi ne yaptı? Doldurdu mu? Şimdi doldurdu.
Doldurdu.
Aynen aynen. iki yüz dolarla mı açıyoruz şimdi? Açıyormuşuz o zaman demek ki on dolarla da dolduruyoruz herhalde. Doldurmadı yine on beş diyor. Buralar hep aynıydı. Böyleydi zaten herhalde. Bu ne saçma bir şey kardeşim şimdi.
Yok, doldurmamış ya herhalde.
Sen hangisindesin ki?
Ya bütün her şeyine bakıyorum. İçerideki bütün her şeye bakıyorum. Şimdi mesela bu
Aa, bu sadece içeri, içeriği doldurmuş.
fullemiyor ki.
Abi dolduruyor mu? Dolduruyor.
İçinde iki yüzde iki yüz diyor. Biz başka bir şekilde dolduracağız o zaman bunu. Tüm yerleri doldur dedik, bu kadar doldurdu. Neyse bir bekle bakalım biraz bitsin, ondan sonra tekrar deneriz. Evet, yaptık arkadaşlar değirmenleri. Bunu da biliyorsanız yorumlara yazın. Belki de tam yapamamışızdır. Hamza ne yapalım, gidelim yeni hayvanlar alalım bari.
Çok garip ya. Yeter ama.
Hamza.
Hı?
Gel de yeni arabalar, kamyon al da yürü markete.
Neden?
Bir yeni hayvanlar alalım.
Ne diyorsun? Kamyon da havada duruyor ve benim oyun bakta kaldı. Bir dakika.
Şu an oyun dondu çünkü.
Heh.
Geldik tekrar.
Sen niye sıkıştın?
Ben şu an dondu benim oyun.
O benimki de dondu. Ay, beni oyundan attı.
Ah, bir kendine gel ya. Geldin mi sen tekrar?
Hı?
Geldin mi tekrar?
Beni oyundan attı. Bir daha girdim şimdi.
Ya donma kardeşim artık ha. Şimdi geliyor musun sen?
Ben hemen de şunu çalıştırayım. Bir dakika, hemen şunu çalıştırayım.
Allah Allah, donma kardeşim artık.
Hamza.
Ha.
Sen neredesin oğlum şu anda? Ben hiçbir şey anlamadım senden.
Ben de oyun dondu. Şimdi geri geldi.
Şimdi ne alayım?
Ne mal?
Hmm.
Bas bütün parayı.
Ne alayım diyorum, bas bütün parayı diyorsun.
Öyle öyle bir hayvan yok mu? Bas bütün parayı diye bir hayvan var.
Bir dişi domuz alalım. Bir erkek domuz alalım. Heh, kıyma makinesi.
Hem evet o ben ben
Elektronik kıyma makinesi bin dört yüz otuz beş dolar.
yürü git.
Allah çarpsın. Ben alırım ama bunu.
O zaman manuel al.
Manuel bizim ya arkadaşlar, hızlı bu hızlıdır diye alıyorum. Ben alırım kardeşim. Artık her şeyimizi şey yapacağız. İki tane domuz bir de bundan alsak yeterli bize ya. İki tane tavuk alsak ama tavukların yerine bir yemlik yapmamız gerekecek. Tavuk işi sonradan yapacağım, bir dakika dur. Şunun ikisini aldım. Hemen zaten geldin inşallah.
Ben hala gelmedim ya.
Yemlikleri niye çıkartıyorsun? Oğlum artık gir şöyle içeriye. Heh. Sal onu bana. Hop hop. Birader.
Al buyur.
Hayırdır yani, almışsın gidiyorsun. Merak ediyorum bu nasıl olacak şimdi. Domuzlar büyümüş mü lan? Büyüdüyse bir sıkalım kafalarını onların ya. Kıyma makinesi mi deneyelim. Hamza. Lan.
Efendim.
Niye ses vermiyorsun bize?
Efendim?
Hamza Hamza diyoruz, ses vermiyorsun. Evet arkadaşlar, şunu bir koyalım şuraya hızlıca.
Sesin gelmedi ki bana.
Şöyle şöyle kapıyı kapatalım. Bu burada takılsın artık. Oğlum dur. Nereye kaçıyorsun sen? Ondan sonra gidelim kıyma makinemize bir bakalım. Şuraya bir girelim. Yanlış yere gittik. Ondan sonracığıma bunu nereye koyabiliriz?
Abi büyümüş hatta öl- ya baksana abi.
Nereye koyabiliriz? Şimdi bir dakika. Bunu, bunu, bunu alalım. Onu burada. Onun şeylerini getirirsin buraya.
Aha bu buraya sığıyor. Tamam sığdı. Bunun tavasını buraya koyalım. Şimdi bu ne tarafa doğru basacağız ki bu? Nasıl, bu nasıl bir şey ya? Bunu bir kere bir yerde deneyelim, ona göre koyalım oraya. Buna tava koyuyoruz mu? Evet tabii ki tava koyacağız. Şimdi Hamza sen onu hallettin mi?
Neyi?
Domuzu.
Yo. Dur halledeyim şu. Ben bir tane soğutucu aldım ha.
Tamam soğutucuya onu şey yap. Tavayı da şöyle koyduk mu? Otomatik kıyma makinemizi de bu şekilde getirdik arkadaşlar buraya. Şu an bayağı bir kıyma makinemiz, iki tane kıyma makinemiz oldu bayağı bir dediğimiz. Şimdi daha hızlı yapacağız muhtemelen kıymaları. Bunun sosisini de alalım. Hamza.
Efendim.
Sosisi dokuz yüz doksan dokuz dolar. Ondan da alırız bir ara. Dur şimdi bekle, tamam. Sakin ol, heyecan yapma ya. Hamza.
Ha.
Sen de bir süt sağarsın ya.
Bir dur ben su domuzun işini halledeyim.
Domuz işini hallet. Süt sağ. Biz de o sıra kıyma yapalım.
Hallettim.
Süt kabı da burada ya. Kapıya önüne koydum vallahi.
Oy.
Bayağı bir et çıktı değil mi ondan?
Evet hatta yani ağrın dışına, dışına bile tas, taştı.
Yani onları koy, şu arabayı park edeyim ben de gideyim. Şöyle ee, garajımıza koyalım.
on sekiz tane falan ya. Hatta on dokuz.
Tamam iyi oğlum, daha ne istiyorsun işte. Tam büyümemiş hali bir de onun ha. Bir tane hatırlamıyorum, inek kadar olmuştu.
Ha, ondan kaç tane çıktı abi?
O hatırlamıyorum, bayağı bir çıkmıştır ondan.
Rahat otuz ikiye yakın çıkmış mıydı?
Yok o kadar çıkmadı.
Abi bir tane soğutucu fırlıyordu.
Tam soğutucu fırlıyordu. yirmi dört tane mi ne çıktı onun. Yani o acayip fazla çıkmıyor hiçbirinden. Sen onu bırak, sonra süt işine geç. Süt kabı şeyde, kapıda.
Gördüm gördüm.
Abi bak basınca kendi kendine yapıyor Hamza, bunun amacı buymuş lan.
Neye?
Bir tane basıyorsun ya. Bir bası tutmana gerek yok yani, kendi kendine yapıyor.
Ee, zaten.
Dedim ben cırt çıkartır cırt çıkartır diye düşündüm de zaten daha hızlı çıkartıyor. Şöyle şöyle kıymalarımızı yapalım. Bunları da bir tane daha koyalım. Şöyle bir tane daha basacağız. İkili yapalım oğlum. Niye biz bu kadar uğraşıyoruz kardeşim şöyle. Anladın mı? Bunda bir tane yapana kadar bunda iki tane üç tane yapıyoruz.
Şöyle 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 şöyle. İkili çıkarttık yine.
Bir tane ineğimiz kaldı.
Kaç tane ineğimiz var ki?
Alo. İki.
İki tane mi ineğimiz var?
Evet.
Şaka yapıyorsun sen bana.
Yemin ederim.
İki tane ineğimiz nasıl oluyor oğlum biz? Oğlum bizim beş altı tane ineğimiz vardı anasını satayım.
Abi bir de şu anda benim süt sağdığım ineğe bakar mısın? Ya yavru ya da artık büyümüş. Bir gelir misin?
Bir dakika şu an geleceğim. Şu ineğimiz kalmadı ya. Şunların parasına inek alalım. Bir dahaki bölüm inek almamız lazım. Anasını, otomatik makineye basılı tutmaya çalışıyorum burada zaten.
Alışmışız.
Burada bayağı bir kıyma oldu yine zaten. Şunu da yapalım.
Abi ben burada sıkıştım.
Nerede?
Yine sağmaya çalışırken.
Çıktı mı?
He?
Sık, hala sıkışık mısın?
Evet.
Kurtulalım gidelim Hamza'ya o zaman biz de. Ne yapacağız başka değil mi Hamza?
Zaten.
Hayır.
Ne oldu?
Hamza bu bir diğer küçük de boğa olmuş. Hamza üç tane boğamız var.
Nereden görüyorsun?
Şu an bak bu da küçüktü, bu yavruydu, bu da boğa olmuş yani.
Hayır, olamaz.
Ya Hamza bizim acil kalmadı. Çok kötü oldu bu ya. Bunların hepsi boğa çıkıyor. Bunları vuralım bir tanesi. Ya bunu vuruyorum ya. Lan bir tane silah çıkarttık alt tarafı. Donma lan.
Vursana.
Dur Hamza oyun dondu bende şimdi geldi. Açalım şu kapıyı, niye kapatıyorsun?
Şöyle hızlıca tak vurdum, öldürdüm. Oğlum acayip öldü lan bu burada.
Nasıl öyle, dur geliyorum bekle.
Öyle bir duruyor ki şu anda.
Soğutucu almaya gittim bekle.
Sen onu görürsün ilk ahırda nereden hangi ahırda olduğunu biliyorsun.
Nasıl?
Orada göreceksin nasıl öldüğünü.
Oy maşallah. Var mı böyle? O zaman abi derisini yüzüyorum.
Evet.
Çok fazla et çıkmaz be.
Aa, burada tavuk var Hamza yani. Ölmüş. Hayvanlarımız bitti ya. Beyaz boğaydan mı vursak? Bir tane boğa yetiyor zaten.
Aa bak bir tane inek var bak. Ne kadar?
Ben bir tane bir tane daha boğaya vuruyorum. Bir tane ineğimiz var zaten şu anda.
İki tane.
İki tane. Bir tane. Al bunu da al. İlk aldığımız boğa dursun, takılsın. Diğerleri önemi yok şu anda.
Buna, bu nasıl ölmüşler?
Ben vurdum.
Bak bundan biraz daha fazla et çıktı.
Çünkü o daha az daha önce büyüdü ya. Şimdi biz bu kümese yemlik yapmadık hala. Ananı satayım, bunlar nereye gitti böyle koşarak? Lan gelin şuraya. Tavuklara baksana, motor gibi koştu. İlk defa gördüm. Oğlum tutamıyorum.
Oha oha.
Tutamıyorum bunları. Öyle bir koşuyorlar ki. Adamlara yem yem yok koymadık. Su da koymadık. Tabii koşarlar. Ha yanlışlıkla koyduk bak. Oğlum bu tavuk elimize çok yavaş yavaş böyle şimdi. Şimdi ikişer yumurta var. Şuraya yemlik yapalım artık şunlara. Bir dahaki bölüme yemliği hazır olmuş olur zaten arkadaşlar bunların. Burada da bu bölümün sonuna gelelim artık. Değil mi Hamza?
Efendim?
Bölümün diyorum. Bu bölümün sonuna gelelim.
Efendim?
Bu bölümün sonuna gelelim diyorum.
Ee,
Ha, efendim efendim iki saattir. Şöyle bir tane bundan koyacağız. Bir tane de su çanağı şuraya. Kalas var mı lan bizde?
çok az var.
Nasıl çok az var?
Bileceğim.
Nasıl çok az var o da. Çok az kalasımız olamaz bundan sonra biz. Evet arkadaşlar, hazır bu bölüm bitirmişken de bir kaydedelim.
Neden?
Sıkıntı çıkmasın değil mi Hamza? Evet.
Evet de dur ben
Kaçıncı bölümün sonuna geldik şimdi biz?
on üç.
on üçüncü bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Solda ve sağdan çıkan videoyu izleyip ortadan kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.